Pişo geldi. Pişoları çek, onu çek.
Pişo.
Bakayım hele hani pişo? Önünden çek, önünden. Önden.
Gel gel gel.
Dur. Aha. Gel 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 gel. Gitti.
Gitti.
Gitti. Çu. Çünkü de.
Yalnız bu kedi onu tırmalamasın ha.
Hop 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 hop. Çu.
Çuçu.
Hop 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 hop. Aha. Yavaş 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 yavaş. Yavaş düşersin. Aha. Aha. Dayısı önden çek. Hmm, çu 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 çu.
Bak bak.
Aha.
Koş.
Kedinin kaçtılar çektin mi?
He. Tamam tamam gel dur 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 dur. Gel. Heh tamam.
Hı.
Bak dede.
Dayı dayı.
Anne el salla.
El salla.
Bak buraya el salla. Bana el salla. El salla.
Gel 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 pişo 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 pişo. Pişo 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 gel. Burada pişo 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 var bak.